Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Raze'in bombası ile aşırı derecede fazla uçma taktiği göstereceğim. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum ve başlıyorum. Öncelikle Raze'in bombasını bir yere çıkıyorsunuz. Sonra birazcık ileri değil de geriye doğru atıyorsunuz. Ve birazcık fazla önüne atlayıp onu patlatıp bir tane daha atıp tekrardan onu hızlı bir şekilde patlatıp yapacaksınız. Yani şu şekilde. Olmadı. Bazen olmuyor tabii, ben yapamıyorum bazen. Şöyle atıyorum. Hop hop. Evet bak gördün mü? Böyle bu kadar fazla uçup hop bom. Yani buradan şey de yapabiliyoruz. Şuradan şuraya da uçabiliyoruz. Buradan da o tarafa uçabiliyoruz. Mesela şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Önce X şunu attım. Pat pat. Bum. Olmadı. Hadi artık. Heh, tamam. Bum. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi böyleydi. Ama ben gerçek maçta gösteremedim çünkü bizde Raze yok. Gördüğünüz gibi bizde Raze yok. Bunun şeyi nasıl? Oo. Gruptan ayrılma. Bir özel oyun da başla. Direkt Askent yapmışım ben. Karakterim. Evet, gördüğünüz gibi bizde Raze yok. Ben ne alsam? ESC.
Siz benim anca getir götürümü yaparsınız.
Yaparsınız.
Oha.
Yük kalmadı ki.
Yük kalmadı ki. O zaman ne yapacağız? Çıkacağız.
Söyle bak ne yapıyorum.
Seçenekler. Sonuna kadar tüm türlü oyunu. Bu açık olsun. Kapat diyoruz. Başlıyoruz. Bakalım. Şimdi benim yapmaya çalıştığım şey şey olacak.
Gösteri yapalım.
Nasıl desem, böyle özel gücü sınırlarıyla değil de bildiğiniz gibi çoklu kullanma taktiği var. Onu yapmaya çalışıyorum ben.
Şunu atalım. Barbie gece benim elbisem nerede demek.
Evet, olmamış. Ben niye burada doğdum? Neredeyim ben?
Çok seviyorum ben bunu. Hadi gel.
Şöyle.
Bunu çok seviyorum. Ben de. Yıldız.
Evet, bu da değilmiş. Şimdi bu değilmiş. Bunu anlamış olduk. Olursa taktik göstereceğim. Ama olsun, o yine de açık dursun. Bunu da açalım. Bakalım bu mu?
Ondan sonra yapamayacak gidecek.
Yani ben şu 2 saat beklemeyi sevmiyorum.
Annesini o buluyor. Ondan sonra annesinin yanına götürüyor. Evet. Neden bir el böyle yeşil, bir el böyle anlamadım. Bak annesi bu. Köpüş mü? Evet. Köpek. Sarı köpek yok. Köpek de bunun eline gitti.
Olmamış. Evet arkadaşlar, neyse görüşürüz. Bu videomuz da burada bitsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.